Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz olan Car Parking Roleplay'e başlıyoruz. Alkış, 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 alkış. Arkadaşlar bu serimizde biraz gerçek hayattan biraz da oyundan roleplay'ler yaparak güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Size öncelikle durumu anlatıyorum. Görüyorsunuz bu ben. Erken yaşta maalesef e, kellik başımıza vurdu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu karşımda gördüğünüz pembe evde bizim evimiz. Kirada oturuyorum. E, okulum yeni bitti. İşsiz kaldım arkadaşlar. Klasik zaten. Görüyorsunuz şu anda elli bin lira paramız var. Bu bizim hem okurken hem de çalışırken biriktirdiğimiz para. Haberiniz olsun. Bunları öğrenin. Bu seri bu arada bayağı bir uzun sürecek. Tabii ki sizin desteklerinizle her bin beş yüz like'la yeni bölüm kanalda olacak. Ben çok seveceğinize inanıyorum. Güzel yorumcuklarınızı da atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şu an herhangi bir işte çalışmıyoruz. Ee, bir tane Tofaş buldum sahibinden arkadaşlar. Şöyle sahibinden göstereyim. Tofaş'ımız bu. Arkadan hafif kazalı zaten. Anca bu kadarını bulabiliyoruz. Birazdan Faruk'la beraber gideceğiz. Faruk'u bir aramam lazım. kırk bin liraya anlaşabilirsek adamla on bin lira daha koyup güzel bir modifiye edeceğim. Parçalarını falan yenileyeceğim. Zaten Tofaş parası çok ucuz arkadaşlar. Sıkıntı olmayacak yani. Öncelikle Faruk'u bir aramam lazım. Ne yapıyor bu çocuk? Alo Faruk.
Alo.
Alo. Sesim, sesim geliyor mu?
Abi. Geliyor geliyor abi.
Ha tamam. Hatırlıyorsun değil mi? Bugün Tofaş alacağız.
Ne zaman?
Şimdi işte. Oğlum ben dün söyledim ya sana. Ne ara unuttun?
Aa, unuttum abi ya. Allah Allah.
Sen e, amcanın arabasını alabilirsin değil mi? Onunla gidelim.
Alırım alırım. De ben uyuyorum abi. Bekle biraz.
Allah oğlum uyansana lan. Adam bekliyor.
Ha ta- tamam abi o zaman. Öyle desene. Geliyorum.
Ha tamam.
Bekle.
Tamam. Hadi kapadım. Çabuk gel. Bekliyorum.
Hadi. Hadi yazıyor abi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu Faruk'la iş yapılmıyor ya. Her seferinde böyle uyuyup duruyor. Neyse adama bir mesaj atayım da biraz daha beklesin beni. Tamamdır. Faruk da aynı ben gibi zaten. İşi gücü de yok. Aylak aylak dolaşıyor. Sonunda ya. Sonunda ya. Hop hop. Oğlum ben geçiyordum zaten.
Geldim ben ya. Gel.
Dur dur.
Çabuk çabuk adamlar çarpacak.
Bu araba ne oğlum? Amcan ne yapmış bu arabayı böyle?
Ne bileyim ya. Adam da bir değişik. Baksana arabanın haline. Her yerde etiket. İstikamet nere?
Al al G P S'ten açayım sana.
Aç bakalım.
Yanlış gidiyorsun oğlum. Neyse uzaktan dön gel.
Döneceğim ya.
Uzaktan dön gel. Tofaş'ın bir başka sıkıntısı yok gibi. Motoru iyi dedi ama bilmiyorum. Çürük çarığı da olabilir.
Ekspertiz yaptı, yaptıracak mıyız?
Oğlum ekspertizde param verilir ya. Zaten elli binim var. kırk bin alsak on bine masraf yapacağım ama bakalım. kırk beş bin diyordu en son ama bir anlaşma yaparız artık. Aynen. Burada marketin arkasında bekleyecekti. Ha şurada şurada.
Burası gösteriyor en son.
Hemen solda.
Hı.
Beyaz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Zaten geleceğimizi söylemiştik. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın.
Sorun yok.
Ee, arabaya bakabiliriz değil mi?
Tabii bakabilirsiniz.
Tamamdır.
Ben içine bakayım abi.
Ee, gördüğünüz üzere arkalı, arkası biraz kazalı. Yani normalde şu an Tofaşların fiyatları yüz bin falan. E, bu daha eski model olduğu için bu kadar oluyor arkadaşlar. E, jantları falan da zaten çok kötü. Tekerlerin değişmesi lazım. Bayağı bitik bir Tofaş yani. Sahibi de biliyor zaten böyle olduğunu. Ya bir kaputu açar mısın acaba rica etsek?
Kırık.
Ee, kırık derken biz açmasını biliriz.
Açılmıyor maalesef.
Faruk hemen içeriden açar mısın? Ben şuradan zorlayayım.
Hemen açıyorum.
Tamam açıldı. Tamam. Faruk sen anlarsın motordan biraz. Git bak bakalım. Vizesi ne zaman bunun?
Ee, bir yılı var daha.
Ya bir yıl güzel. Bir, bir yıl masraf çıkarmayacak. Tüpüne kaç yıl var?
Beş yıl.
O güzel güzel. Bunlar masraf çıkarmayacak Faruk bize.
Evet evet.
Bir, bir yıl kafamız rahat olacak zaten. Ya motoru nasıl?
Motoru iyi ya. Çok kötü değil.
Tamam o zaman bir e, anahtar alabilir miyiz acaba?
Gel hemen.
Tabii şöyle vereyim elinize.
Tamam. Faruk şimdi git marşa bas.
Ver bakayım.
Al. Gaza sonuna kadar bas, tamam mı?
Tamam.
Arabayı bir bağırttıralım. Tamam tamam yeter bu kadar. Araba fena değil gibi. E, Dumanında da bir sıkıntı görmedim. Ee, biz bir tur atıp gelsek uygun mudur acaba size?
Tabii uygun.
Faruk geç bakayım şoför koltuğuna. Şimdi arkadaşlar araba alırken çoğu şeye dikkat etmek lazım. Şu anlık araba ideal gibi ama bence kırk beş bin etmez bu araba. Ya otuz dokuz bine falan indirmeye çalışacağım. Olmadı bir kırk bine veririz. Daha notere gideceğiz. Noterde işlemler var. Oraya da bir beş yüz lira falan gider diye düşünüyorum. Biraz sıkıntı olacak bizim için ama yapacağımız bayağı bir işlem var. Sıkıntı yok. Benim dayımın bir tane dükkanı var arkadaşlar. Onu ben izinli bir şekilde kullanıyorum zaten bazen. Gider orada hallederiz. Faruk bir fren testi yapsana bakayım. Şu ana yoldan çıkalım. Hemen sağda bir yerde. Arkanda boş zaten. Ha, burada bir deneyebilirsin. Güzel güzel. Sıkıntı olmayacak.
Fren çok iyi tutuyor ya.
El freni de dene bakayım bir.
Deniyorum.
Güzel güzel. Fena değil. Farlarını, sinyallerini aç bakalım. Onlara da bir bakalım. Tamam, sinyallerde bir problem yok. Farlarda da yok. Tamam o zaman dönelim. El sıkışalım. Anlaşalım. Evet, baktık aracına. Gayet bizim için uygundur. O zaman bir e, fiyat pazarlığına oturalım istersen.
Tabii ki de
Şimdi en son kaç demiştiniz siz?
kırk beş bin.
Bence kırk beş bin etmez bu araba. Açıkça konuşayım. Ben öyle boş konuşmayı sevmem. Zaten arkası tamamen bitik. Biz bunu kırk binde anlaşalım.
Hmm.
kırk binde direkt nakit olarak vereceğim size zaten.
Tamam. Tamamdır o zaman olur.
Ee, o zaman e, saate bir bakayım ben hemen. Saat zaten altı olmuş. E, noter de kapanmıştır.
Yani
O zaman biz yarın tekrardan öğle saatlerinde buluşalım. Noterde işlemi halledelim. Şöyle size kaporasını da vereyim. beş yüz lira yeter herhalde sizin için.
yeter.
Tamam. beş yüz lirayı verdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi Faruk gidelim artık. Hey Faruk, ne diyorsun arabaya? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
Yani.
Ya bu parayı anca bu kadar bulabildim ya. Normalleri doksan bin, yüz bin. Selex'ler zaten yüz yirmi yüz otuz bine kadar gidiyor. Güzel bir şekilde yaptıracağımızı düşünüyorum ya. Sıkıntı olmaz.
Yani bakalım hadi hayırlısı.
Tamam sen beni eve bırak o zaman. Yarın öğlen yine tekrardan ararım seni, gelirsin, gideriz.
Tamam biraz geç arasana. Uykum çok bastırıyor.
Ya oğlum bak noter kapanacak yine. Zaten bu, bugün alacaktık, senin yüzünden kaçırdık noteri.
Doğru diyorsun. O zaman biraz senin için erken kalk. on ikide hazırım.
Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Saat on iki olmak üzere. Ee, Faruk'u şimdi arayıp şu Tofaş'ı bir alalım bakalım. Alo lan kalk lan kalk. Alo.
Alo. Heh.
Ha alo. Ya no.
Aa, daha yeni kalktım ya.
Ya oğlum senin bu uyku ne olacak böyle ya? Gel hadi gel, on iki olacak saat.
Ne bileyim ya. on iki mi? Dur kalkayım.
Ha hadi. Adama yazdım ben, bekliyor zaten bizi.
Tamam tamam geliyorum.
Tamam hadi kapattım. Çocuğun uykusu ne böyle ya? Her gün bu kadar uyunur mu? Sonunda geldin ya.
Gel gel ya. Daha kalkamadım zaten. Şu arabaya da bir mazot doldurayım giderken.
Doldur bakalım. Var mı paran?
Para var ya. Niye sordun? Ismarlayacağım.
Ya olur, o kadar işimize geliyorsun sonuçta. Yani ben ısmarlayayım bu sefer.
Yok yok.
Ya al oğlum şu.
Ayıp oldu.
Al beş yüz al şunu. De Full oğlum depoyu.
Ha yok ya. Usta. Usta bir beş yüzlük de olursa.
Al al, cebine sıkıştırdım hadi.
Eyvallah usta. Abi, niye sıkıştırıyorsun? Ayıp ama ya.
Bir gün Tofaş alınca sen de sıkıştırırsın mı ya? Ne olacak sanki?
Tamam öyle olsun.
Yalnız bayağı heyecanlıyım ben. Araba sahibi olacağız bakalım.
İstikamet neresi?
Yine aynı mekan ya.
Tamamdır.
Oradan beraber notere geçer, geçeriz dedik. Evet, noter işlerini de hallettiğimize göre paranızı da teslim ettim zaten. O zaman e, kontağı alayım ben. Burada bu işi tamamlayalım.
Tabii ki de. Şöyle.
Hayırlısı olsun o zaman ikimiz için de.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah. O zaman biz gidiyoruz artık. Allah'a emanet ol.
Siz de.
E, seni hep bırakabiliriz istersen.
Yok yok, ben şurada oturuyorum.
Ha, tamam o zaman sıkıntı yok. Faruk o zaman ben Tofaş'la geliyorum. E, sen de arabanla gel, bizim evin önüne gidelim.
Tamam takip ediyorum seni.
İyi günler.
İyi günler. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Yolumuza çıkalım. Ne selektör atıyorsun lan? Şuna bak ya. Arkamdan selektör yakıyor bir de. Hayırdır? Aklını alırım ha. Şu benzinin önüne park edelim.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah eyvallah. Adını ne koyalım sence?
Melek.
Ben bir isim... Ya Melek çok klasik ya.
O zaman kara şimşek.
Oğlum beyaz lan bu. Bence bunu yorumlarda yazsınlar. Öyle düşünüyorum ben.
Tamam.
Yorumlarda yazın arkadaşlar ne istiyorsanız. En fazla like alanı yaparız. Yalnız Faruk seninki de beyaz, benimki de beyaz lan. Beyaz kardeşliği yaptık.
Benim, benim değil ki abi. Amcamın.
Ya olsun, sen kullanıyorsun arada işte.
Doğru diyor.
Sana da alırız bir gün ya. Dert etme.
İnşallah.
O zaman benim dayımın dükkanına gidelim. Artık işlemleri başlatalım. Bayağı bir işi var. Yaklaşık olarak da şu an on bin lira paramız kaldı arkadaşlar. kırk bin aldık. Biraz masraf ettik. Yaklaşık on bin lira paramız kaldı. Gel atla. Cleo'yu bırak burada ya.
Oo kalsın ya.
Gel. Aynen, sonra alırsın. Tofaş'la gidelim.
Burada bırakıyoruz da bir şey olmaz değil mi?
Yok yok ya, bizim mahalle iyi yerdir. Öyle kötü olay olmaz, merak etme.
İnşallah.
Yalnız dayım e, para ister mi bilmiyorum. Dükkanını kullanacağız o kadar. Eşyalarını falan kullanacağız ama ben çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ya.
Bakalım.
Dükkanda burası. Şöyle hemen içeri sokmadan bir dayımı arayıp bir izin alayım, ondan sonra içeri sokarız. Alo dayı. Ha, yeni araba aldım ben. Duymuşsundur zaten. Dedikodu çabuk yayılıyor. Hayırlı olsun. Ha eyvallah eyvallah. Sağ olasın. Ya ben senin dükkanı kullanacağım. Ee, kullanabilir miyim acaba? Çok sağ olasın. Çok sağ olasın dayıcım. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet. İyi Faruk. İzin verdi. Sıkıntı yok.
Güzel güzel.
Tamam o zaman dükkana sokalım aracı.
Abi benim çok uykum var, bastırıyor ya. Ben gitsem mi?
Ha, tamam tamam sıkıntı yok. Hadi sağ olasın.
Eyvallah.
Yalnız ya götürseydim ben seni.
E, dolmuşa bineyim ben ya.
E, tamam o zaman sen bilirsin ya. Benim işler yoğun.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
O zaman arkadaşlar Hadi bakalım şu Tofaş'ın başına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yapacağımız şey tabii ki arka tarafını düzeltmek tamamen. Arkadaki tampon değişecek, ışıklar değişecek. Baya bir masraf harcayacağız arkadaşlar. Tamamdır. Bütün işlemleri hallettik. Arkası tamamen düzgün bir şekilde oldu. Yaklaşık dört bin lira para harcadık buraya. Görüyorsunuz, bir de üstüne boyattık. Bütün işlemleri hallettik. Plakasını da değiştireceğim ama şimdilik kalsın. Buna da masraf yapmak istemiyorum. Ee, tekerlerini de değiştirmem lazım jantlarıyla beraber ama şu an param çok az. Bununla ilgilenmeyeceğim. Onun yerine biraz daha keko işi olsun diye süspansiyonlarını ayarlayacağız arkadaşlar. Önü basık arkası kalkık olsun istiyorum. O yüzden önündeki süspansiyon demirlerin bir tanesini keseceğim. Evet, işlemimiz tamam. Önü biraz bastık. Buna herhangi bir masraf harcamadım. Camlarında e, film cam yapmak istiyorum. Yaklaşık bin lirada film camları harcadık. Yalnız muayeneye gitmeden önce e, tekrardan süspansiyonlarını düzeltmem lazım. Böyle muayeneden geçmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu anlık herhangi bir modifiye yapamayacağım. Aylık kiram da zaten şu an üç bin beş yüz lira. Eğer zam yapmazsa tabii ki. Tamamdır. Dükkandaki bütün işlemlerimiz bitti. Yavaştan eve doğru gidelim. Bir dahaki bölüm e, Faruk'la beraber bir iş buluruz. Onu da yaparız. Eğer baya bir fazla para biriktirirsek ben bu Tofaş'ı taksi yapmak istiyorum açıkçası. Taksi plakaları falan çok pahalı. Belki bir umut bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Faruk bu konularda zaten baya iyi iş bulma konusunda. Biz de düzgün bir iş bulacaktır zaten. Maalesef yer olmadığı için kaldırıma park etmem lazım. Aracımızı da kilitleyelim. Bir sıkıntı olmasın. Zaten yakında bu evden taşınmayı planlıyorum. Daha ucuz, daha uygun bir eve taşınırsam iyi olacak. Onu da bir dahaki bölümde yaparız. O zaman artık bölümün sonuna gelelim. Tofaşımızı da aldık. Bir dahaki bölüm işimizle beraber güzel bir şekilde Tofaşımızı da modifiye ederiz diye düşünüyorum. Gelen paralarla. Eğer seri hoşunuza giderse bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz ve bin beş yüz like attığınızda yeni bölüm kanalda olacak dediğim gibi. O zaman hoşçakalın. Bye bye.